Herkese selamlar. Bugün e, biz nasılız, yani siz nasılsınız açılımı yapmak istedim. Hep günlük enerjilere bakıyoruz veya aklımızdaki kişiyle ilgili, aklımızdaki kişiye yönelik e, enerjilerin ne olduğuna bakıyoruz ama çok da dönüp kendi içimize bakmıyoruz veya biz neler hissediyoruz, bizde neler oluyor, bizim içimizde ne fırtınalar kopuyor, neler yapmalıyız, nelerin farkındalığı artmış, bunlara hiç dikkat etmiyoruz bu arada ki aslında en önemlisi bunlara dikkat etmektir arkadaşlar. Bu yüzden zamansız zamana niyetlenerek üç tane deste oluşturdum. Bu üç desteden birini konsantre olup seçeceksiniz arkadaşlar. Ben yorumlamalara gideceğim. Bu videoyu ne zaman izliyorsanız o zamandan itibaren size şifasının olmasını diliyorum arkadaşlar. Şöyle destelerimi oluştururken üst sıradaki birinci desteme şöyle sevimli bir kirpiyi koydum. İkinci destemde şöyle bir kaplumbağa var. Üçüncü destemde de böyle mavi bir kuşun papağanım mevcut. Siz videoyu durdurarak bir desteye konsantre olup o desteği seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen birinci desteden, yani kirpinin olduğu desteden yorumlamaya başlamak istiyorum. Burada arkadaşlar biraz daha geçmişe yönelik gelen enerjilere de aynı zamanda baktığımda kılıçların dörtlüsü kartı geldi. İlahi birlikte kaybolmak dua edenin ruhudur. Burada arkadaşlar evet çok dualarda bulunmuşsunuz ve kendinizi yaşadığınız şeylerden dolayı geriye çekmiş olabilirsiniz. Şu an bir mücadele mi versem veya bu mücadeleden vaz mı geçsem diye düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu konuda çeşitli başkalaşımlar, artık fikirlerinizin, düşüncelerinizin geliştiğini E, görmekteyiz ve cinsellik kartı geldi ve başardın kartı geldi usta kartıyla beraber. Burada şöyle söylemek istiyorum. Siz bu dönemlerde bir e, dönüşümden geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu dönüşümden geçtiğiniz için de kendinizi biraz e, bazı olaylardan geri çekmiş bulunmaktasınız. Aslında bir usta gibi kendinizi geri çektiniz arkadaşlar. Bunun nedeni ise e, kendinizi değiştirmeniz, dönüştürmeniz gereken enerjilerdi. Eğer bir ilişkiniz varsa, özellikle ilişkisi olanlar için söylüyorum. Ee, bazı konularda mücadele etmiyor olabilirdiniz veya cinselliğinizi de artık çok kullanmıyor veya bunlardan vazgeçmiş ol- ol- olmuş olabilirsiniz. Yani kendinizi daha artık e, arzulanılmayan gibi hisseden bir insandınız belki de önceden ama artık bunları da değiştiriyorsunuz. Çünkü e, mücadele etmeniz gerektiğinin farkına vardınız eğer mücadelesizseniz. Çünkü mücadele etmeden, o zorlukları yaşamadan hayat size zaten istediklerinizi getirmiyor. Belli bir mücadeleleri yaşamamız, belli bir emekleri, eforları harcayıp sarf etmemiz gerekiyor ki Ee, bunun karşılığını aldığımızda, yani ekinleri biçtiğimizde çok daha lezzetli olsun her şey. Buradaki usta kartı bir yandan sizi de temsil ediyor olabilir arkadaşlar. Artık bilincinizin, e, üçüncü gözünüzün açıldığını söylemeyeceğim ama bilincinizin çok daha derinleştiğini, çok daha farkındalığınızın arttığını söyleyeceğim. Ve aslında bu farkındalığınızın artmasıyla cinsel gücünüzün de arttığını söyleyebilirim. Kendinizin ne olduğunun daha da çok farkına vardınız arkadaşlar. Burada tabii şöyle bir yandan ufak bir uyarım olacak. Siz e, günübirlik vakit geçirmelik mi ilişkilere bakıyorsunuz mesela? Veya e, daha arzulanan, daha ömür boyu olan ilişkilere mi konsantre oluyorsunuz? Yani bununla ilgili nasıl bir mücadele vermeniz gerekiyor? Bakış açınızın nasıl olması gerekiyor ve kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Artık bunun dönüşümlerini yaşamaktasınız. Ve en sonunda başardığın kartı geldi. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Geçmişinizde geri çekilme hamlesiyle beraber olarak belki de e, elde edemediğiniz insan varsa, burada biraz aşk teması çıktı çünkü cinsellik kartı da olduğu için bunu söylüyorum. E, veya aranız eşinizle daha soğuduysa, bozulduysa, eskisi gibi karı koca işleri yoksa, ilişkileri mevcut değilse siz kendinizi biraz geriye çektikten sonra bu ilişkilerin de düzene girdiğini ve aslında e, belki de bu geri çekilmenin önemli olduğunu vurgulamakta. Eğer karşı tarafın çok fazla üzerine düşüyorsanız da biraz kendinizi geri çekin veya karşı taraf sizden özellikle cinsellik yönünde eşiniz bir şeyler talep ediyor ama siz bundan kaçıyorsanız da bunun yanlış olduğunun farkına varmaya başlamışsınızdır artık arkadaşlar. Yani burada aradaki ilişkilere e, mücadelelerinizi yaptıktan sonra ve kendinizi de dönüştürmeniz gereken şeyleri değiştirdikten sonra e, hiç aslında sıkıntı olmadan çok rahat bir şekilde istediğiniz şeylerin hallolduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hani ilk deste sahipleri için yorumlar çok güzeldi. Değişiminiz çok güzel yönde ilerliyor. Bu aynı zamanda sizin bahar, bahar ayı da geliyor. Ee, hem fiziksel olarak hem enerji çekim olarak yenilendiğiniz anlamına da geliyor. Çok sevindim sizin adınıza ilk deste sahipleri. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben şimdi kaplumbağanın olduğu ikinci desteğe geçmek istiyorum. Geçmişte belki bir hatalar yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar veya Ee, çok dilediğiniz bir şey olmuş ama bu çok dilediğiniz şey belki de herkes tarafından kabul görmeyen bir şey olabilir ama bundan dolayı sakın ha sakın suçluluk duygusu çekmeyin ikinci deste sahipleri. Şu an hayatınızda ne yaşıyorsanız, ne istiyorsanız veya e, hayalinizdeki olan şey, şey neyse bununla ilgili herhangi bir suçluluk duygusu gerçekten de yaşamayın ki burada şöyle bir şey yorumlayacağım. Mesela ilişki üzerine gitmek gerekirse biriyle birliktesinizdir, evlisinizdir veya nişanlısınızdır ama artık onu sevmiyorsunuzdur. Eğer karşınıza sevdiğiniz bir insan, çok güzel enerji aldığınız bir insan çıktıysa ve bu insanla beraber olmayı istiyorsanız ama diğer zaten hayatınızdaki mevcut olan insana da haksızlık yaparım diye düşünüyorsanız bunun suçluluk duygusunu yaşamayın. Geçmişte kalması gereken geçmişte kalır zaten. Bir sayfa kapatılması gerekiyordur ki burada gizli lütuflar kartıyla her şeyin zaten ilahi kaynaktan geldiğinin ve desteklendiğinin e, mesajını almaktayız arkadaşlar. Eğer şu an canınızı sıkan veya özellikle size suçluluk duygusu hissettiren e, bazı hal ve tavırlarınız varsa aslında buna gerek olmadığını, bu yaşamanız gereken şeyin yaşamanız gerektiği yönünde bir mesaj vardır. Ve burada hayallerinizin, yani yıldızda kartındaki dileklerinizin gerçekleşmesi için inancınızın da kuvvetli olması gerekmekte. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Önünüzde belki engelleriniz vardır. Belki gene ayrılık, boşanma süreçleriyle ilgili engeller vardır. Ama bu engellerin sonunun geleceğine ve bu engellerin ortadan çıkacağına inanmanız gerekmekte eğer aşk hayatıyla ilgiliyse bu. Bunun dışında aşk hayatı değil de bir iş değiştirmek istiyorsunuzdur, meslekle ilgili farklı şeyler yapmak istiyorsunuzdur ama bir aileniz vardır, yükümlülükleriniz vardır ve bundan dolayı suçluluk duygusu hissediyor olabilirsiniz bu değişimleri yaparsanız diye. Ama kesinlikle ve kesinlikle e, atacağınız yeni adımda başarılı olacağınıza inanın ve enerjinizi suçluluk duygusuna dönüştürüp de negatif enerjilerle kendinizi sarıp sarmalamayın arkadaşlar. Çok güzel bir enerjiniz var. Bu enerjinizin de artık farkına varın. Savaşmayın, mücadele etmeyin. Kendi zihninizde de savaşıp mücadele etmeyin. Bunun yerine e, bu inancınızı daha da kuvvetlendirmeye bakın. Arkadaşlar burada savaşmayı tercih etmek yerine bu kılıçlar atılmış. Kendinizi artık daha sadeleştirin. Ne istiyorsanız buna karar verin. Ne istemiyorsanız karar verin ki ilahi kaynak da bunu desteklemekte. Ve bu kılıcı inancın kılıcı olarak savurun arkadaşlar. Kendi kafanızın içinde e, kararsızlıklarınızla, suçluluk duygularınızla, negatif enerjilerle değil pozitif enerjilerle ki yaratıcı gücünüzün de aynı zamanda devreye gireceği bir durum mevcut burada ve bu ışık da bu şekilde, bu kılıç da pardon bu şekilde güzel bir ışıkla parıldamakta arkadaşlar. Burada Enerjinizi boş yere harcayacağınıza inancınızı bileyin arkadaşlar. Burada da verilmesi gereken genel mesaj bu. Her şey zaten yolunda gidebiliyor. Dileklerinizin gerçekleşmesi zaten muhtemel ama şu suçluluk duygusunu bir kenara bırakın ve e, inancınızı kuvvetlendirin, hayal gücünüzü kuvvetlendirin. İstediğiniz şeyler varsa dileklerinizi yazın arkadaşlar bir kağıda, mesela size ufak bir öneri verebilirim. E, bu yapmanız gereken şeyi yaptıktan sonra e, her şeyi olduğu gibi kabul edin. Kabul ettikten sonra zaten e, her şey akışında olması gerektiği gibi olacaktır. Güzel sonuçlarla e, mükafatlandırılacaksınızdır arkadaşlar. Yeter ki inancınızı kaybetmeyin ikinci deste sahipleri. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hemen üçüncü desteme geçmek istiyorum. Arkadaşlar burada yaşanan bazı problemler mevcut. Tetikte olmak, merhamet ve tek uçluluk kartı geldi. Karşı taraf sizi e, aldattı mı veya aldatma e, eğiliminde mi bulundu veya siz mi böyle bir tavırda bulundunuz da karşı taraf böyle, bilmiyorum. Ama burada aslında tamamlanmaya düşündüğünüz veya yeni bir sayfa açtığınız, açabileceğiniz durumlar mevcut. Ama geride bırakmanız gereken şeyler de mevcut ki burada yıldırım kartı geldi. Bunu şu şekilde de yorumlayabiliriz. Kendi düşünce gücünüzü artık kuvvetlendirin arkadaşlar. Bazı konularda daha tetikte olun. Ee, ve eğer sorunlar yaşadıysanız ve bu sorunlar karşısında ne yapmam gerekiyor diye bir e, kararsızlıklar yaşıyorsanız ki bu kararsızlıklar sizi daha olumsuz yöne de e, itebilir ve belki de bazı konularda da daha bencil davranıyor olabilirsiniz veya karşı taraf da bencil davranıyor olabilir. E, bir şeye konsantre olmuşsunuz ama o şeye hedeflenip ona çok odaklanmaktansa burada size çözüm olarak zamana bırak kartı çıktı. Burada öfkeyle veya böyle negatif enerjilerle olaylara yaklaşmayın. Daha sevgi, merhamet enerjileriyle olaylara yaklaşmanızın gerektiği önemli arkadaşlar. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver kartı çıktı. Veya şu an bu istemediğiniz bir dönüşüm, istemediğiniz bir değişim durumları yaşıyor olabilirsiniz. Mesela terk edilmiş olabilirsiniz ama siz aslında ayrılmak istemiyordunuz. Mesela bu da sizin için çok büyük bir yıkım olabilir. Ama ne olursa olsun, ne yaşarsanız yaşayın, olumsuz duyguları bir kenara bırakın arkadaşlar. Öfkelerinizi bir kenara bırakın. Veya bu tetikte olmayı, evet bazı şeylere hazır olmak güzeldir ama yaşanması gereken zaten yaşanacak. O yüzden de çok tetikte olup kendinizi aşırı derecede öyle mi böyle mi deyip de e, çok zihin enerjisi çalıştırarak kendinizi yormayın. Bunun yerine daha merhametli yaklaşmaya çalışın olaylara ve de Ee, aynı zamanda bir öneri olarak şunu verebilirim ki bu konuyu bir kenara bırakırsanız aklınızı kurcalayan veya sizin çok canınızı sıkan bu konuyu kendi mesela kişisel gelişiminize yönelebilirsiniz arkadaşlar. Daha farklı şeylere odaklanın veya hobilerinize odaklanın ki bu zamanda bu şekilde geçsin. Bu zaman geçerken de faydalı, verimli bir şekilde geçsin. Negatif duygular artacağına pozitif bir şeyler çıksın arkadaşlar. Size söylemek istediğim de genel olarak buydu. Ki burada yıldırım, kule ve dünya kartı. Hani birisi tamamlanma, birisi yıkım, çok zıt duygular çıktı birbirine. Şu an belki aslında kendinizi yıkılmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama bunun da gereksiz olduğunu e, belirtmek istiyorum burada. Kendinizi çok yıkılmış, her şey bitti gibi de hissetmeyin kesinlikle. Keza aslında her şey yeni başlıyor sizin için üçüncü deste sahipleri. O yüzden canınızı sıkmanıza gerek yok. Ama sadece buradaki şu öfkeli ve elinde kırbaç olan görüntüye sahip olmaktansa merhametli olun arkadaşlar ki burada e, üç resimde de elinde hep e, karakterlerin silahlar bulunmakta. Siz kendinizi çok savunmaya da almış olabilirsiniz bazı şeylerden dolayı, yaşanmışlıklardan dolayı. E, hep bu yaşanmışlıkların üzerine ama öyleydi, ama böyleydi sürekli bir savunma mekanizması oluşturduysanız da bunu oluşturmamanız gerekmekte. Keza hayatınıza eğer yeni bir insan girmek istiyor ama siz geçmiş etkilerinden dolayı bu insanı almak istemiyor ve e, hep mesafe koyuyorsunuz insanlarınıza, bunu bu insanı biraz tanımaya çalışın ve bu tanır, tanırken de bu tanıma zamanında e, biraz yayın arkadaşlar. Bunda da işleri zamana bırakın. Belki de aslında böyle olmamanız gerektiğini anlayacaksınız. Belki de karşı tarafın çok merhametli bir insan olduğunu veya işlerine çok konsantre olan ve e, elde etmek istediği şeyi elde eden bir insan olduğunu göreceksiniz ve bu sizin çok hoşunuza gidecek arkadaşlar. Keza bir insan olmasına gerek yok. Kendinizi değiştirmeniz gereken şeyler varsa da bu şekilde bu yönde değiştirebilirsiniz. Merhamet duyguları, odaklanma problemi yaşıyorsanız odaklanmanız gereken şeylere odaklanın ve bu aklınızı en çok kurcalayan, içinizi yiyip bitiren bu şeyi de zamana bırakın arkadaşlar. Size söyleyebileceğim tavsiyelerim de bu kadardı. Dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Herkese şifa almasını diliyorum. Hoşça kalın.